Orthogonal Projection onto Span İngilizce örnek soru. Bu videomuzda dik iz düşüm konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Dik iz düşümün İngilizcesi orthogonal projection'dır. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlarla boğuşmayın. Find the orthogonal projection of x onto W eşittir span A bir ile A iki. A bir, A iki ve x bize verilmiş. Şimdi sorumuza baktığımızda tam olarak bize ne soruyor? Orthogonal projection, yani dik iz düşüm soruyor. Kimin dik iz düşümünü soruyor? X'in dik iz düşümü. Kimin üzerine? Bir kümenin üzerine. Span A bir A iki ne demektir? Bu A bir A ikinin lineer birleşimleriyle oluşturabileceğimiz bütün elemanları içeriyor bu W kümesi. Bunun anlamı budur. Yani A bir ile A iki, bunu bir, bunu iki ile çarpıp topladık. İşte bu kümenin içinde kalan bir şey elde ettik. Direkt bunu ikisini topladık. Yine içinde kalan bir eleman. Bu ikisini lineer birleşimle neler oluşturabiliyorsak bu span'in içindedir. Yani bunun gerdiği uzayın içindedir. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Bunun Türkçe konu anlatımını gerçekleştirmiştik zaten. Projection X'in W span'i üzerine W X. Kimin üzerine ise o aşağıya, kimin ortogonal projection'ı buluyorsak o yukarıya. X'in W üzerine projection'ı buluyoruz. Formülümüz şu. Bu span'in içinde kaç tane vektör varsa o kadar ayrı ayrı ortogonal projection yapacağız ve onların sonuçlarını toplayacağız. X'in A bir üzerine dikiz düşümü önce. X çarpı A bir bölü A bir çarpı A bir çarpı A bir. Bu X'in A bir üzerine dikiz düşümü artı X'in A iki üzerine dikiz düşümü X çarpı A iki bölü A iki çarpı A iki çarpı A iki. İşte bu ikisinin üzerlerine ayrı ayrı dikiz düşümleri bulduğumuzda o iki dikiz düşümün e, toplamını gerçekleştirdiğimizde bu span'in, yani bu kümenin oluşturduğu uzayın, alt uzayın üzerine bir x'in iz düşümünü bulmuş oluyoruz. Şimdi burada işlemleri gerçekleştirelim. X'te A biri çarpıyoruz öncelikle. İç çarpım bir ile üçü çarptık üç artı dört ile üçü çarptık on iki, sıfır ile üçü çarptık sıfır, bir ile üçü çarptık üç bölü A bir ile A biri çarpıyoruz. Kendisiyle kendisini. üç kere üç dokuz, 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 otuz altı çarpı A birin kendisi. üç, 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 üç.
Artı geliyoruz buraya. X ile A ikiyi çarpıyoruz. bir ile eksi üçü çarptık eksi üç. dört ile beşi çarptık yirmi. sıfır ile beşi çarptık sıfır. bir ile eksi üçü çarptık eksi üç bölü. Burada A ikiyi A iki ile çarpacağız. dokuz. Eksi üç eksi üçü çarptık. beş kere beş yirmi beş. beş kere beş yirmi beş. Eksi üç eksi üçü çarptık dokuz. Buraya da A ikinin kendisi geliyor. Eksi üç, beş, beş, eksi üç. Şurada bir işlem hatası yaptık mı? Eksi üç, yirmi, sıfır, eksi üç. Yok. on beş, on sekiz bölü otuz altıdan bir bölü iki çıkar. bir bölü iki ile bunu çarparsak üç bölü iki, üç bölü iki, üç bölü iki, üç bölü iki. Artı. Burası on dört ediyor. Burası otuz dört. otuz dört de buradan altmış sekiz ediyor. on dört ile altmış sekiz iki ile sadeleştirsek yedi, otuz dört. yedi bölü otuz dört ile çarparsak burayı, işlem hatası olabilir mi? Bir daha bakalım. dokuz, yirmi beş, yirmi beş, dokuz yok. Çarpalım burayı yukarıyı. Eksi üç, yirmi, dört kere beş, sıfır. Tamam. dört, sıfır kere beş, sıfır. bir ile eksi üç, eksi üç. Yok, herhangi bir arıza yok. yedi bölü otuz dört ile çarparsak eksi yirmi bir bölü otuz dört. yedi ile beşi çarparsak otuz beş bölü otuz dört. otuz beş bölü otuz dört eksi yirmi bir bölü otuz dört. Bu ikisini toplarsak da bu x'in bu span üzerine iz düşümü bulunmuş olacak. Ortogonal projection'ı. Bunu on yedi ile genişletsek elli bir, otuz bölü otuz dört, iki ile de sadeleştirirsek on beş bölü on yedi. on yedi ile genişlettik elli bir, ekledik seksen altı bölü otuz dört, iki ile sadeleştirirsek kırk üç bölü on yedi. İşlem hatası yaparsam meraklıları zaten yorumlarda belirtir. on yedi ile genişlettik. Aynısı çıkacak. kırk üç bölü on yedi. on yedi ile genişlettik elli bir, otuz, o da on beş bölü on yedi. Ve böylece ortogonal projection'ımızı bulmuş olduk. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.